Abdülkerim Bardakcı resmen Galatasaray'da. 27 yaşındaki savunma oyuncusu imzayı attı, Ahmet Çalık'ı andı.
Ahmet Çalık gerçekten çok değerli bir kardeşimizdi. 2 sene değil sadece, bundan önce 10 sene öncesine kadar tanıyorum. Yani öz kardeş gibiydik, öyle söyleyeyim. Konya'da da çok güzel günlerimiz geçti beraber. Burada da çok güzel anılar bıraktı Ahmet. Ben de bu anıları devam ettirmeye geldim Ahmet'in adına ve kendi adıma, Allah'ın izniyle.
Tecrübeli oyuncu daha sonra Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumunu gezdi. Kendisini Galatasaray'a bağlayan sözleşmeyi imzalayan Bardakcı, transfer sürecini anlattı ve sarı kırmızılı taraftarlarımıza mesaj gönderdi.
İlk baştan beri gönlümüz Galatasaray'dan yanaydı. Ondan sonra tabii ki diğer kulüplerin de ilgisi oldu. Ama en son yine son durağımız Galatasaray oldu, öyle söyleyeyim. Gerçekten muhteşem bir stat, muhteşem bir ambiyansı var. Burada oynamaktan her zaman çok büyük keyif alıyordum. Deplasman takımı olarak geldiğim halde bile. Ev sahibi olarak geldiğim zaman bundan 5 katı daha çok keyif alacağımdan eminim. Sabırsızlıkla bekliyorum o günleri inşallah. Okan Hoca'yla doğru milli takıma gitmiştik ama ben fazla kalamamıştım. Küçük küçük bir sakatlığım vardı. Okan Hoca, herkes Okan Hoca'dan bahsediyor benim çevremde. Hani herkes ne kadar iyi bir hoca olduğunu, ne kadar iyi bir insan olduğunu sürekli bahsediyorlar. Ben de çok merak ediyordum açıkçası. Çok da çalışmak istiyordum. Çok şükür burada nasip oldu. Beraber çalışacağız ve Okan Hoca'nın bana çok şey katacağına inanıyorum. Galatasaray'daki hedefim ilk önce oynamak, ondan sonra kaptanlığa kadar inşallah. Destekleri için her zaman çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok destek verdiler. Allah'ın izniyle hiçbir zaman yüzlerini kara çıkartmayacağım. Ve her zaman bu formanın hakkını vererek oynamaya çalışacağım.